Merhaba arkadaşlar. Örgü Hobim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz güzel şal modelini modelini ben bir gün önce YouTube kanalımda paylaştım. Bugün de sizlerle birlikte çalışmak istedim. Öncelikle ipimden bahsedeyim. İpim Sweet Baby Öran Bayan Evet böyle tığımda üç buçuk milim milim tığ kullandım. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle 3 zincir çekiyoruz. 1 2 ve 3 Ve tekrar zincirimizin başına kaydırma yöntemiyle batıyoruz. Iki zincir çekiyorum ve yapmış olduğum halkamın içerisine 3 tane ve başını tığım başını da iki kere dolayarak ve yapmış olduğum o halkamın içerisine 3 e, üç tane üçlü trabzan yapıyorum ve tekrar tığımı tığım başını iki kere doladım ve yapmış olduğum halkamın içerisine yine aynı şekilde batarak 3 üç, 3 üçte çıkarak 3 üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonra 2 zincir çekiyorum. Aynı halkamın içerisine tığımın başını 2 kere doladım ve aynı halkamın içerisine tekrardan 3 üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve ipimi de bu arada artan ipimi de örerek kaybediyorum. 4 tane zincir çekip dönüyorum. Tekrar tığımı 2 kere tığın başını dolayarak önündeki yuva, yuvanın içerisine 3 üç tane üçlü trabzan yapıyorum 2 3 2 zincir çektim ve tığımı iki kere doladım ve e, görmüş olduğunuz boşluğun içerisine e, iki tane üçlü e, trabzan yapacağım 2 tığımı iki kere doladım ve 3 ve aynı boşluğun içine iki zincir çekip tığın başını iki kere dolayıp aynı boşluğun içerisine tekrardan üç tane üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir çektim, tığımın başını iki kere doladım ve üç tane şu gördüğünüz üçlü trabzanın en son boşluğuna batarak üç tane trabzan yapıyorum üçlü. İki. 4 tane zincir çektim ve dönüyorum ve önündeki yuvaya tekrardan tığımı iki kere dolayarak batıyorum ve buraya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Tekrar boşluğa üç tane üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Tığımın başını doladım ve tepe noktasına geldim. Buraya da 3 tane tekrardan üçlü trabzanımı yaptım. Ve aynı boşluğun içerisine iki zincir çekiyorum. Ve tekrardan boş bir tane boşluk yapıp sonra üçlü trabzan yapıyorum. Her defasında tığım başını iki kere doluyorum. İki zincir çektim. Tığımın başını iki kere doladım ve boşluğuma tekrardan üç tane üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir çektim ve son sırama geldim. Son sırada üç tane trabzanımın son aralığına, son dalına batıyorum. Arasına batıyorum. Ve buraya da üç tane tekrardan trabzan yapıyorum. her defasında iki kere tığımı doluyorum. Dört tane dö dö döndüğümde dört tane zincir çekip tekrar başladığımda da aynı yuvanın önündeki yuvanın e, yuvaya batarak tekrardan üç tane trabzan yapıyorum üçlü. İki zincir çektim, tığımı iki kere doladım, boşluğa üç tane üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Şu şekilde iki tane zincir çektim. Başını her defasında tığın başını iki kere doluyorum. İki zincir çekiyorum ve tepe noktasına geldim. iki tane üçlü trabzan yapıp arasına iki zincir çekip boşluk yapıyorum. Tığımı iki kere doladım. İki zincir çektim. 2 zincir çektim tekrar tığın başını doladım ve boşluklarıma üçlü üç tane üçlü trabzan yapıyorum evet şu şekilde arkadaşlar iki kere doladım tığımı iki kere doladım tekrardan boşluklarıma üç tane üçlü trabzan yaptım tekrar kenara geldim arkadaşlar son sıra. Sonra iki kere doladım. Tekrardan bir şöyle göstereyim. Bir, iki, üçlü trabzanımız son e, son şeyine arasına batıyorum. Ve buraya sonu iki kere doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. İki kere doladım. Ve üçlü trabzan. Dönerken de dört tane zincir çekiyorum. İki kere doladım. Ve şu önündeki yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum üçlü 2 3 1 2 3 1 2 boşluklara da tekrardan üçlü trabzan yapıyorum bu şekilde arkadaşlar bu şekilde modelimiz kuruldu bu şekilde devam edecek ve bu tepe noktalarını saydığım zaman 32 tane ben sıra yaptım 32 sıradan sonra 32 sırayı tamamladım. Dün Youtube'da paylaştım. gün başladım. Bugün bitti. Çok kolay. Çok basit. Ve el çabukluğu hız kazanıyorsunuz. Belirli bir şeyden sonra. Yaptıktan sonra eliniz de hızlanıyor. Ve en son sıramı da şu şekilde sık iğneler yaptım. Sık iğne yaptım. Sık iğneyi de ben burada size göstereyim. Tığın başını dolamadan arkadaşlar, tığın başını dolamadan e, gördüğüm şu yuvalara batıyorum. Önündeki yuvaya battım, tığın başını dolamadım. Tekrar tığın başını dolamadım. Aynı şekilde şu yuvalara, tepelerinde bulunan şu yuvalara batıyorum. Zaten üçlü üçlü travzanların üstünde üç tane yuva var. E, boşluklara da iki tane sık iğne yapıyorum üçlülerin üstüne 3 üç tane, trabzanların üstüne 3 tane yuva var. 3 tane sık iğne ve boşluklara da ikişer tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Ve tepeye geldim. Yine aynı şekilde. Tepede de yine aynı şekilde boşluğa iki tane sık iğne. E, trabzanların üstüne de üçer tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum bu sıramı yaptıktan sonra arkadaşlar e, püskülleri püsküllerini de göstereyim ben met şeyle ölçtüm mezroyla mezro yardımıyla ölçtüm e, 15 santim 15 santim ölçtüm e, 15 cm siz daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz sizin isteğinize bağlı nasıl isterseniz e, ister sık ister seyrek ben bu şekilde yaptım ölçtüm ve katlı katlama yöntemiyle yaparak şu şekilde bunu da göstereyim şöyle tek tek ipimi bu şekilde alarak böyle şöyle katlı katlayarak ipimi aynı hizada tabi eğrilik olacak o eğrilikleri de düzeltiriz makasla şu şekilde katlanan kısımları makas yardımıyla şöyle bu uzunlukta yaptım ve bunu ikiye bu şekilde katladım sonra yapmış olduğum bu sık iğnemin Ben aralara üçer tane sık iğne aralıklı yaptım Sizler değişik yapabilirsiniz İster sık ister Hani daha aralıklı yapabilirsiniz bu şekilde sık iğneme batırdım tığımı. Yine aynı şekilde e, ipi tığın başını dolayarak bu dört tane ipimi ısık iğnemin içerisinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra elimin yardımıyla bu şekilde alarak e, halkamın içerisinden ipliklerimi bu şekilde geçiriyorum. Şu şekilde ipimi aldım ikiye katladım ve sık iğnemin e, tığımı sık iğneme batırdım sonra buradaki ipliklerimi halkanın bu halkanın içinden geçirdim ve bu halkanın içerisindeki ipliklerimi sık iğnemin içerisinden geçirdim daha sonra bu halkamı elimle alarak bunun arasından ipliklerimi geçiriyorum bu şekilde püsküllerimizi de bu şekilde yaptıktan sonra güzelce bir buhar yardımıyla bu püsküllerimizi de güzelce düzleyebiliriz düz hale getirebiliriz yine aynı şekilde eşit olmaları için de makas yardımıyla şu şekilde uçlarını kesebiliriz daha güzel daha güzel durması için eşit bir şekilde durması için bu şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, denediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla, yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.